İyi günler arkadaşlar. Teknolojikman nokta net'in konu videosuna hoş geldiniz. Ben Sercan.
Ben Yiğit.
Bugünkü videomuzda uluslararası ticarette olan, en çok gelişmekte olan işlemciler hakkında bahsedeceğiz. Akıllı telefon işlemcilerinden Yiğit.
Evet.
Bugünkü konumuzda Snapdragon, e, Qualcomm'un Snapdragon modelini, MediaTek'in mediatek işlemcilerinden bahsedeceğiz.
Evet.
Biraz MediaTek'ten biraz, biraz bize bahset.
Tabii mediatek e, biliyorsun ki Çinli bir üretici.
Evet.
Çinli üretici olduğunda bizim ülkede biraz soğuk bakılıyor ama genelde iyi performans sağlayan işlemciler üretiyor. Bu aralar hep sekiz çekirdek, gerçek sekiz çekirdek olarak işlemciler çıkarmaya başladı. Bu e, sekiz çekirdek işlemcilerde biliyorsun ki Meizu firmasının kullandığı var ve ülkemizde de satışta.
Evet. Artık tükendi diye biliyorum ben. Hani şu an resmi yerlerde bir satışı yok.
Evet, e, bir şeyde tükendi. En son baktığımda stokta tükenmiş. Artık Meizu'yu hani alınır bir telefon ve yakın zamanda almayı da düşünüyoruz biliyorsun ki.
Evet. Mevzuyu almayı düşünüyoruz.
Evet,
Kullanıcılarımız e, telefon kullanımına dikkat ederken, bir şeyi kullanırken öncelikle dikkat etmesi gereken şey firmaların diğer firmaları kötülemesi veya onları kirlemesi.
evet,
Hani kirleme hani şu şekilde oluyor. Telefon iyi olmasına rağmen adam satışlarının duracağını biliyor ve ünlü şirketlere bunu dağıtıyor ve kötülüyor onlar.
aynen,
Testlerini izledik, yapılan yorumları okuduk biz.
evet,
Biz kendimiz alıp size doğrudan hiçbir şekilde şirkete bağımlı olmadan size doğruyu, gerçek bilgileri üreteceğiz. Bu konu hakkında da yeni bir projemiz var.
evet var.
Şimdi mediatek işlemcileri günümüzde gelişmekte olan bir işlemci türünden. altmış dört bit işlemciler de yayılmaya başladı artık yavaş yavaş.
Tabii. Tabii altmış dört bite yayılmaya başladı ama e, mediatek işlemcisi o kadar ağırlık vermiş durumda değil.
Sence ağırlık verecek mi ilerleyen zamanlarda? Vermesi gerekiyor mu?
Vermesi gerekiyor gibi ama şu an mesela Android, e, Google Play kullanıyor biliyorsun market olarak.
Evet.
Google Play'de o kadar e, altmış dört bit gerektirecek uygulama yok. Hatta hiç yok denebilir.
Herhalde ilerleyen zamanlarda telefon kullansın diye diyorlar ama yeni bir telefon çıkartıyorlar onun üstüne.
Yani
Hani şimdi bunu kullan adam bugün kullanmak için alıyor. Adama yarın da hani kullanabilirsin diyor ama adam öyle bir telefon çıkartıyor ki diğerini kenara koydurtabiliyor.
kenara koydurtabiliyor ama yani şimdi her yeni çıkan telefonu da almak olmaz.
Evet. Yani masrafa fazladan masraf yapmanın şeyi yok.
Yani hiç gerek yok.
Aynı zamanda Snapdragon'larla birlikte yedi yüz yirmi p H D çekim oranı arttığı söylentileri yayıldı. Ya bu aynen bu orta segmentlerde faydası gördü bunu.
Orta segmentte. Evet.
Kullanıcı bunun faydasını gördü.
Snapdragon zaten e, bu sene yeni bir seri çıkardı. Hani e, Snapdragon dört yüz on, Snapdragon altı yüz on, altı yüz on beş, Snapdragon sekiz yüz on.
Evet.
Hatta e, sekiz yüz on işlemcisi e, L G G Flex ikide kullanılmaya başlandı biliyorsun.
Evet.
E, ve iyi performans sağlandığı söyleniyor. Hatta L G G Flex ikide kullanılan bu Snapdragon sekiz yüz on işlemcisini kötülemeye çalıştılar yine.
Evet.
Ama bunu başaramadılar. E, Qualcomm e, açıklama yaptı.
Google Nexus beşte Snapdragon kullanılıyor.
Evet.
Aynı zamanda bunu söyleyelim. Optimus serisi aynı şekilde L G'nin Optimus serilerinde kullanıldı.
L G G iki, G üç.
Bence aynen, aynen. Şu an bence en tutan işlemcilerden, hani işlemci türlerinden, chipsetleri olsun, kendi yonga setleri olsun.
Evet.
Bence çok kaliteli bir firma.
Çok kaliteli firma ve deneyimi de yüksek olduğu için.
Zaten şöyle düşünebiliriz. Saf Android'e, yani Google Nexus beş saf Android'le geldi bize.
Evet.
Eğer bunu kullanıldıysa demek bir düşüncesi var. Çünkü geliştiricilere sunulur bu telefon.
Evet.
Ve geliştiriciler de bunu aldı. Eğer bu Snapdragon serilerinden kullanıldıysa içinde demek bir düşünceleri var.
Var demek ki. Mediatek işlemcileri de e, artık H T C, Sony telefonlarında olabilir. Bu da demek oluyor ki Mediatek artık hafife alınacak bir şirket olmayacak. Yani Sony ve H T C Evet.
Bence biraz rekabet başlayacak. Bu rekabet bakalım kullanıcılarımıza ne gibi faydaları, zararları dokunabilecek.
Bence bir zarar dokunmaz, faydaları dokunabilir.
Bence zarar olarak şöyle düşünelim. Adam telefonu alıyor, çok güzel bir şekilde kullanıyor. Diğerini çünkü bence arada bir beta üretimleri, beta tarzı bir üretim olabilir mi işlemcilerde? Hani geçiş, yeni bir şey deneme.
Tabii olabilir ama e, şöyle bir şey de var.
Bunun
Hani o işlemciler kullanılacaksa, test edilecekse mesela bir ülke seçiyor şirket.
çok test et.
O ülke üzerinde o telefonu dağıtıyor. Bakıyor işlemci kötü gidiyor. Öyle ayarlıyorlar onu.
Evet. Snapdragon kullananlardan biraz bahsedelim. Samsung Galaxy S dört aynı şekilde kullanıldı ve S dört Türkiye'de tutuldu.
Evet. S dört tutuldu ama S üç daha çok tutuldu.
Biraz da S üç hani bomba gibi geldi.
S Evet.
Herkesin çünkü gördüğü serinin, çünkü Galaxy S iki köşeli bir, köşeli yani neredeyse hafif bir ovali var.
Evet.
Ama Samsung Galaxy S üç farklı bir tasarımla geldi.
S üç farklı tasarımla geldi. Ayrıyetten o hatırlıyorsundur belki ilk çıktığı zaman da onun performansına yarışacak bir telefon yoktu.
Evet, evet. Çünkü herkesin dilinde S üç vardı.
Evet.
Aynı bir zamanlar e, yanlış hatırlamıyorsam Nokia N doksan yedi mi çıkmıştı? Kaydıraklı bir telefonu vardı.
Evet.
Klavyeli. O zaman da onun gibisi yoktu derlerdi mesela.
Evet. İşte telefon piyasası birçok kez gelişmekte. Hani şimdi Java kullanan işlemciler vardı. Şimdi ise Android.
iOS, Windows Phone kullanan işlemciler var.
Evet. Zaten Nokia Lum- Lumia'larda da Snapdragon kullanıldı. Windows Phone bunu kullandı.
Evet. Ee, geçen videomuzda da söylediğimiz gibi Snapdragon sekiz yüz on Windows Phone'larda da kullanılmaya başlanacak.
Aynen öyle. Peki Snapdragon bin çıkacak söylentileri yayılmaya başladı. Hani yayılmaya başladı derken zaten çıktı. Hani piyasalarda görebileceğiz mi bunu? Hani kullanıcılara daha çok yarar sağlayabilecek mi diye yorumlar gelmişti. Ben şu şekilde değerlendiriyorum. Zaten yüz yirmi sekiz bit. Hani artık işin çığırını çıkartmak. Hani MediaTek bence gelişirken ona bir, bir yandan hani siz bunu yaparken biz bunu yapıyoruz gibisinden.
Evet.
MediaTek işlemciler altmış dört bit üzerine çalışıyor şu an. Daha iyi kendini geliştirmek için.
Evet.
Ama görünüş o ki Snapdragon bin ile birlikte on altı core altmış dört bit.
Evet. Ama artık bence Snapdragon bin denmez. S bin denir. Neden dersen bin diyorsun. Hani yazılışında bir sorun çıkabilir.
Aynen.
Hani şimdi Snapdragon sekiz yüz on iki dakikada yazarsın ama oradaki iki tane rakam artıyor.
Evet.
Gerçi yazılımına bakmazlar. Donanımın şeyine bakarlar da hani e, Snapdragon bin biraz çok abartı gibi geliyor bana.
Aynen. Bir de şey gibi geliyor, nasıl söylesem. Hani kaba gibi geliyor.
Hani kaba gibi geliyor. Bir de Snapdragon bin çıkarsa hani özellikleri daha belli değil. Ama benim düşüncem sekiz çekirdek değil de onun iki katı on altı çekirdek olabilir. yüz yirmi sekiz bit ol-, oluyor diyorsun.
Evet.
Hani o, bu durumda e, telefonun ekranı hologramlı olması lazım. Hani bir yansıyan bir şeyle olması lazım bence.
Zaten iki bin on beşin hangi ayında çıkacak demişti. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Ekim oluyor. Ekim ayında çıkması gerekiyor. Ekim.
Hologramlı mı?
Hayır, hologramlı değil. Yani Snapdragon bin diyor. Onlar bin diye yazıyor.
Ha.
Hani onların deyişine göre o. Yanlış hatırlamıyorsam buradan da bakayım.
Evet.
Doğru olabilir. Bence Snapdragon MediaTek işlemcilerini biraz geride bırakma, hani geride bırakmak istiyor ama MediaTek de bunun altında kalacağını düşünmüyorum.
Sıkıntı çıkartabilir. MediaTek zaten.
Mesela Discovery iki Mini de kullanıldı.
Evet.
Telefonu kullanmaya başladık. Ama hiçbir sorun yok şu an. Kasma problemiyle karşılaşmadım. Cihazı ben test ediyorum.
Evet.
Herhangi bir kasma problemi yaşamadık. Yani biraz Snapdragon severler MediaTek'i kötülüyor. Ama kötülenecek bir yanını da göremedim ben.
Yani kötülenecek bir yanı da yok. Yani performans olarak değil. Zaten şimdi Antutu'yu pek baz almak istemiyorum ama Antutu'da da e, MediaTek işlemcili telefon bir numara şu an.
Hani tamam, sizin yaptığınız testlerde diyelim ki e, Note dört kullanıyorsunuz. elli bin, elli iki bin çıkıyor. Ama e, mevzuda yani elinde bulunan insanlara göre değişiyor test sonuçları.
Yani şunu şu şekilde düşünüyorum ben. İnsan Sony'den, hani bir müdür Sony'den ayrılmış veya bir makineci Apple'dan ayrılmış, H T C'den ayrılmış. Bir firma da bunları bir araya getirirse tabii dünyanın en kaliteli telefonlarından birini çıkartır.
Evet.
Çünkü bu insanlar hani isterse yirmi beş yaşında olsun, isterse otuz yaşında olsun. Eğer ki Apple gibi bir şirkette çalıştıysa bir adam
Yani.
bu işi demek ki hani biliyor. Sony ile çalışmak hani öyle kolay değil. Hani normal insanların gidip de çalışacağı firma değil.
Evet.
Bunların dikkatini çekerim, hani mevzuyu kötülüyorlar. Şimdi biz elimize aldığımızda size tamamen tarafsız şekilde söyleyeceğiz.
E, tabii ki.
Hani yararı zararı ne söyleyeceğiz. Mesela iPhone altı bükülüyor, bükülüyor, bükülüyor diyorlardı. Evet bükülüyor, yani bu yalan değildi. Bükülme özelliği vardı. Ama adamlar bunun için bence bükülmesinin sebeplerinden biri de bükülmemesi için bir şey yaptılar ve insanlar onu almak zorunda kaldı.
altı Plus. Bunu hatırlatalım.
Yani bunu insanı biraz daha hani aldın iyi güzel bükülüyor.
Evet.
Ya ona bir kap alacaksın sertleştirici. E, Apple bunu orijinal şekilde çıkartır zaten.
Evet.
Ya onu alacaksın bir yerden de, hani insanlar artık tek akıllı telefondan para kazanmıyor. Akıllı telefonun kılıf üreticileri de para kazanmaya başladı. Adamın ekranı kırılıyor, kırılmaz ekran yapıyor.
O, o, o konuda iyi. Mesela ben e, telefonu kılıflı kullanmayı sevmem. Ama e, alacağım, yeni alacağım telefonda cam koruyucu kullanmayı düşünüyorum.
Evet.
Yani önüne bir cam koruyucu koymak. Yani kasasına bir zarar gelirse bir şey olmaz. Sadece görüntü bozulur ama cam düştüğünde bozul, yani kırıldığında e, benim işime yaramaz ki o telefon. Dokunmatik telefon.
Aynen öyle. Aynı zamanda şöyle ya, mediatek işlemciler de yedi yüz yirmi p çekiyor yani. E işte aynen hani bunu gösteriyorlar yani Full H D çeken Yonga setlerine göre tabi.
Daha da az çekiyor.
Snapdragon da aynı şekilde Yonga setlerine göre yedi yüz yirmi bin seksen çekebiliyor.
Evet.
H D, Full H D olarak ikiye ayırıyoruz biz bunları. Aynı zamanda Snapdragon sence bu piyasada daha ne kadar durabilir bu düzeyde giderse?
Bu düzeyde giderse bayağı gider.
Devam eder diyorsun.
Devam eder yani. Tutulur çünkü. Diğer üretici firmalar tarafından da tutulur. Hani
Zaten Snapdragon S bir, S iki, S üç, S dört sonra iki yüz diye başladılar.
evet.
iki yüz, üç yüz hani gittirdiler. Bir tek sekiz yüzü dokuz yüz yapmamak için sekiz yüz, sekiz yüz beş aynen öyle ama sekiz yüz on bence harika bir işlemci.
sekiz yüz on iyi.
Yonga setiyle birlikte harika bir şey olarak görüyorum onu.
Evet. Ve Qualcomm e, kendi telefonunu çıkarmayı düşünüyor.
Bunu da belirtelim.
Qualcomm eğer kendi te- Qualcomm eğer kendi telefonunu çıkartırsa herhalde en güzel işlemcisini ona koyar.
Qualcomm. Ee, daha önce yayınladığımız haberlerde de olması gerekiyor. Snapdragon sekiz yüz on işlemcisi olacak kendi şeyinde. on üç megapiksel kamerası olacak. Ön kamerası beş megapiksel olacak. Ekranı zaten I P S olur. RAM'i dört gigabayt olacağı söyleniyor. Hani şey tasarımsal olarak şeyler de var. E, fotoğrafları, görselleri de var. E, çıkarsa bizim ülkeye geleceğini zannetmiyorum. Çin'de çıkar büyük ihtimal.
Biraz da Çin'de maliyet düşük diye.
Evet.
Maliyet çok düşük. İnsanlar çok ucuza çalıştığı için yani çok da bir zarar da etmiyorlar üreticiler.
Ama mevzu mesela e, o da Çin'de üretiliyor ama aynı iPhone altının bantından çıkıyor.
İşte bu diyorum yani biraz aynen öyle.
Foxconn üretiyor.
Peki şunlardan bahsedelim. Arkadaşlarımız belki hani telefon modellerini biliyor, bilmiyor gibi var ama direkt işletim sistemlerini söylesek, Android desek mesela herkes bunu biliyor. Snapdragon'da kullanılan bazı işletim sistemlerini ben sayayım. Android, H P WebOS, BlackBerry on, Linux, Windows Phone, Windows Phone yedi, Windows Phone sekiz.
Evet.
Hani bunlarda da kullanılması biraz da insanlara artık hani şöyle söyleyeyim, bütün artık Windows Phone'a kadar geçtiyse artık bütün Android telefonlar bütün sürümlerde uygulanıyor.
Zaten sadece iOS'ta uygulanmıyor. Çünkü Apple kendi işlemcisini ürettirmeyi tercih ediyor. Hani e, bu biraz mantıklı, biraz da dezavantaj. Mesela e, iPhone aldığınızda hiçbir arkadaşınıza Android'li, Windows Phone'lu olsun hiçbir şekilde Bluetooth'la bir şey gönderemiyorsunuz. Ya bence bu çok bir eksi yönü. Neden? Neden? E, şöyle bir şey var. Mesela fotoğraf çektiniz arkadaşınızın iPhone'unda. Şimdi o arkadaşınız WhatsApp'tan gönderse WhatsApp biliyorsun ki e, kaliteyi düşürüyor.
Evet.
Resim kalitesini düşürüyor. E, başka bir programdan gönderse yine öyle oluyor.
Görün. Evet.
O yüzden hani bu Bluetooth şeyleri Yonga setinden kaynaklanıyor. Hem yazılım hem Yonga seti.
Evet.
O yüzden.
Şunu söyleyelim. Snapdragon ailesinin ilk yongaları ben ezberimde yok, okuyayım. Q S D sekiz bin altı yüz elli ve Q S D sekiz bin iki yüz elli iki bin sekiz yılında yapılmış. Bu demek oluyor ki piyasada artık hani Snapdragon serilerini oturtmuşlar. Bunu başarmışlar.
Evet.
Çünkü bunu başarmalarındaki bence ilk sebep Dünyanın akıllı telefonların gelişeceğini anladılar.
Tabii ki de.
Yani o yıldan eğer bu yıla kadar gelebiliyorlarsa demek ki bunu önceden çözdüler. Hani bu bir anda bir atılma değil.
Yani
Hani bir anda olan bir şey değil bu. Bunları demek ki bir araya, tabii o yıllarda bu kadar gelişik bir teknoloji yoktu.
yoktu tabii.
Bunu da hayal edemezlerdi ama baktılar ki kendi yetkili, yani kendileri de bu işi iyi yapıyor. Hani nasıl söylesem, hani malzemeleri aynen öyle, ham maddeleri kaliteli.
Yani malzeme kalitesi
Evet. Aynı zamanda on yedi Kasım iki bin on tarihinde kuantum işlemci ve G P U performansını iyileştirmek için yol haritasını açıkladı. Yol haritasından bahsedeyim ben biraz. İnsanlar hani bazı planlar koyar kendine. Hani bunu geliştir. Bunu şirketler de yapar. Geleceğin raporu diyebiliriz. Hani gelecekte yapılacak işlemlerin raporu. Bunu iki bin on yılında yaptılar ve hala şu an o planı uyguluyorlar. Demek ki akıllarda hala bir şeyleri var. Hani o yıldan eğer bu yılı düşünebiliyorsak iki bin on yılından şu zamana kadar, hani iki bin on beşe kadar akıllı telefonlara bir baksana.
bayağı geçti.
Bir beş yıl ama çıkan akıllı telefon sayısı artık hani saysak sayılmaz.
Sayılmaz. Bir de şöyle bir şey var. Ee, Snapdragon Krait mimarisiyle devam ediyor. Hep Krait mimarisini biraz daha e, geliştirerek gidiyor ama hani bu senenin sonunda ya da önümüzdeki sene Krait mimarisini bırakarak yeni bir mimariye geçmesi düşünülüyor. Öyle bir duyum var. Hani Krait mimarisinde artık vazgeçmesi gerekiyor. Hani gidiyor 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 ama yerinde sayıyor gibi. Neden derseniz sadece cigersini arttırıyor. Ee, başka bir şey hani bir Adreno serisi G P U'ları değişiyor. O kadar. Yani Krait'ten artık vazgeçip devrim gibi bir e, şey kullanması gerekiyor bence.
Bence bir de şunu söylemek istiyorum. Bu işlemciler fiyatları da oynatabiliyor.
Oynatabiliyor. Hani
Sence mediatek işlemciler daha mı ucuz?
Mediatek işlemciler daha ucuz.
Bu da telefonun fiyatını da etkiliyor tabii.
Tabii ki.
Üretici firmalar bunu göz önünde barındırırsa gerçekten,
Evet. Ama hani ucuz diye de kötü olacak bir şey diye bir şey yok.
işte biraz önce ondan bahsettik.
Evet.
Yetkililerini topladıktan sonra, bu işi yapanları topladıktan sonra yapılmayacak bir iş yok.
Yani
Bence bütün akıllı telefonlar hani düşük olsun, fiyatı yüksek olsun, tarafsız şekilde incelemeyi göz ardı edin. Yoksa herhangi bir şey kazanamazsınız. Aksine sizi taraflı bir şekilde bir seriye yönlendirir. Örneğin Samsung telefonların alınması gibi. Üreticiler
artık yani bizim millet Samsung'a yönelmiş gidiyor. Hani gözünüz L G, Sony, İşte piyasaya yeni çıkan Meizu, H T C telefonlarında görsün. Onlar kötü telefon hiçbir zaman olmadı. Onlar da hani geliştiriyorlar, ilerliyorlar. Mesela H T C bu sene çok büyük bir atılım yaptı. Ama kimse fark etmiyor ya da fark ediyor, almıyor.
Mesela General Mobile'ın telefonları.
General Mobile de atılım yaptı.
Hani biraz da şöyle söyleyeyim size. Bu reklam bütçeleri denilen bütçeler bazı piyasaları zorlar. Hani şöyle düşünün. Sadece bu insan Türk, hani bu şirket sadece Türkiye'de tanıtımını yapmıyor. Mesela İstanbul Bilişim'in iki tane yeri olmasına rağmen gidin daha büyük firmalara, fiyatların daha çok etiket fiyatına yansıdığını göreceksiniz.
Evet. Tabii.
yedi yüz liralık telefonlar bakıyorsunuz farklı yerde beş yüz. Bu yüzden hani küçük yerler olarak düşünmeyin ama unutmayın. Hiçbir zaman faturasız bir mal almayın. Garanti belgesi ve faturasız olmayan hiçbir malı tercih etmeyin. Yasalara uygun olmayan hiçbir yolu işlemeyin. Çünkü hani çakma telefonlar alıyorsunuz. Çakma telefon deyince aklıma geleni anladın.
Evet.
<laughs> Hani vücudunuza zararı dokunur.
Hani <laughs> replika e, olan bu telefonlar S A R değerleri çok yüksek oluyor.
Hani kötü. <laughs>
Yani cebinize koyduğunuzda maazallah bir yerleriniz düşebilir diye düşünüyoruz. Yani siz anladınız da yani izleyenler anladı bunu.
Hani bazen hani şöyle düşünmek lazım. Eğer bir milyarlık bir telefon yüz lira olduysa <laughs> yani hani yurt dışından gelir, hani taş çatlasın dokuz yüz liraya insin.
O işte bir <laughs> yanlışlık vardır yani. Evet.
dokuz yüz liraya insin. Hani bin dört yüz liralık telefon oraya bile inse ben biraz hani yine tedirgin olursun. Çünkü sana bir garanti veremez. Hani çakma telefonlara bakın, otuz üç onun <laughs> hediyesini alıyor.
Evet.
Bir bakıyorsun ki aynı.
Yani.
Bu yüzden dediğimiz gibi faturalı olmayan hiçbir malı tercih etmeyin.
Bir de <laughs> öyle bir numara yapmışlar ki gene bunu izleyenler belki biliyordur. iPad alıyorsun. İçine ışık yerleştirmiş. Bir de kağıt koymuş. Low battery. Ne zaman bassan low battery. İçini bir açıyorsun. Ne işlemci var ne bir şey. Sadece ışık. Low battery diye. Öyle yapanlar da var.
Mantıklı ama İnsanları kandırmak için.
Ha. Ya mantık.
İşte bu biraz şey diyorum, hani bir milyarlık bir ürünü ay bir milyar mı vereceğim, ben buna bu kadar para harcayamam.
İşte.
Gideyim bak yüz liralık var, yüz liralığı alayım.
Sonra bir yerleriniz düşsün.
<laughs> Onu bırak, bir yerleri düşmeye bırak. Kutuyu açıyor, başımıza gelen olay adam. Kutuyu açıyor ve içinde salatalık çıkıyor.
<laughs> Salata ve e, akıllı oyuncak akıllı telefon çıkıyor yani.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Bugün Snapdragon MediaTek işlemcileri aynı zamanda akıllı telefon dünyasına biraz de- değindik. Yiğit arkadaşımızla beraber bu olayı tartıştık.
Evet.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder.
Teşekkür ederim.
İyi günler dileriz.
İyi günler dileriz.